Beşiktaş'a dair e, taraftarı heyecanlandıracak bir gelişme mi? Demba Ba Beşiktaş'a geri dönüyor manşeti başlığı atılmış. Yeni teknik direktör İsmail'in ekibine flash bir isim katılıyor. Forma giydiği dönemde siyah beyazlı taraftarların kalbinde özel bir yer edinen, adına şarkılar bestelenen Senegalli eski futbolcu teknik adamlık kariyerine Beşiktaş'ta başlayacak Demba Ba, Valerien Ismael'in ekibinde görev yapacak ifadeleri kullanılmış. E, Murat Özbostan, hemen sizden bir değerlendirme rica edeyim. Demba Ba unutulmaz bir isim Beşiktaş taraftarı için.
E, ya Beşiktaş taraftarının tabii çok sevdiği, değer verdiği, e, heyecanlandığı e, bir isim. Beşiktaş eğer bu heyecanı arıyorsa önümüzdeki sezonunda e, özellikle kenar yönetiminin e, daha heyecanlı, daha işte Guti'yi de getirmişlerdi mesela. E, öyle bir şey planlıyorsa olabilir ama tabii daha e, oyunculuğu yeni bitmiş, e, beş, yani biraz staj gibi bir şey mi olacak bilmiyorum artık hangi düşünceyle e, bunu gerçekleştiriyorlar. Ya Beşiktaş sonuçta yeni bir hocayla e, göreve başladı. İşte ilk şeyi Beşik Trabzonspor maçı oldu.
Hı hı.
Gelen e, yapılan yorumlarda oldukça olumlu. Beşiktaş iyi top oynadı. üç dört üçü iyi uyguladı. E, taraftar böyle bir, bir, bir heyecanlandı. Yani sezon sonu olmasına rağmen taraftara biraz enerji, adrenalin verdi Beşiktaş'ın son oyunu ve son hocanın e, gelişi. E, özellikle de genel yorumlar işte e, takımın yönetmesi, sağ kenarı motivasyonunun oldukça e, yüksek olması taraftarı da e, mutlu ettiği yönünde. E, böyle bir katılım olursa yani taraftar mutlu olur. Ha, İsmail Hoca mu tercih ediyor ki mutlaka öyledir. E, neler verir Beşiktaş'a? İlla ki tecrübelerini verir. Yani Beşiktaş e, kulübeye kadar da herhalde kulübeden başladı herhalde transferlerine.
Evet, herhalde.
Sonra da <laughs> devam edecek saha içine.
Hocam,
Hayırlı olsun. Ee, İsmail Hoca bence de çok iyi bir performans sergiledi Trabzon'da. Ama biz e, her konuda olduğu gibi burada da aceleci et, olmayalım lütfen.
acele etmeyelim.
Ee, gelecek onun her şeyini net bir şekilde ortaya çıkacak. Ee, sevgili Murat dedi ki ya futbolu yeni bıraktı, herhalde staj gibi olacak. Ya sevgili Murat, bizde futbolu yeni bırakan takımın başına teknik direktör oluyor. O, o yüzden onun yardımcı olmasında hiçbir sakınca görmüyorum.
Doğru.
Kaldı ki kaldı ki
Hocam ben
<laughs> Doğru yerden yakaladı hocam.
şimdi ama, ama hayır şu bir biraz da biraz da izleyenlerimize acaba bir espri yapar mıyız diye.
evet
Ben başka bir yere yine batırma amaçlı söyle, söyledim onu.
Evet evet, anladık hocam hepimiz.
Yani bence Demba Ba yardımcı hoca olarak başlıyorsa doğru yoldadır. Teknik adamlar zaten böyle başlanmalı.
tabii.
Kaldı ki e, o kulübün dinamiklerini, o kulüple ilgili e, kulüp hafızası diyebileceğimiz bütün bilgilere sahip bir kişiyseniz çok da büyük katkıları olur İsmail Hoca'nın ekibine. Ona da yürekten inanıyorum. Kaldı ki futbolculuğu döneminde de hem Beşiktaş'ta hem Başakşehir'de bence hem saha içi performansı hem de davranışlarıyla, profesyonelliğiyle Harika işler bıraktı.
Tabii.
Yani adına şarkılar bestelenmiş futbolculardan biri olmak o camia tarafından ne kadar sevildiğini gösterir. Memnun olurum, sevinirim ve onun iyi işler yapacağına da inanırım her zaman.
Peki e, aynı zamanda bir diğer konu başlığı da Beşiktaş'ta. Beşiktaş'ta Talisca defteri kapandı mı? Çünkü adı Beşiktaş'ta anılan Anderson Talisca iddialara yanıt verdi. El Nasır'da uzun yıllar kalmak istediğini belirtti. Acaba Beşiktaş'tan istediği bütçe çıkmadı mı diye düşünüyorum ben Murat Özbostan.
Ya mutlaka yani bakıldığı zaman süreç içerisinde e, sosyal medya hesabından işte böyle şeyler yapıyor.
Evet.
Taraftar mutlu oluyor, yorumlar yapıyor. Bir anda böyle bir heyecan yükseliyor. Talisca geliyor mu, gelecek mi diye. E, arkasından bakıyor, duyuyor ki yani Beşiktaş'ın o kadar paralar verebilecek bir durumu yok. E, dolayısıyla sonra bir yani zaten oyuncu oyuncu dengesiz bir oyuncu.
Sonra da El Nasır'da çok mutluyum oluyor.
Yani bir, bir açıklaması bir açıklamasını tutmuyor.
Evet.
Bir tavrı bir tavrını tutmuyor. Beşiktaş'ın da yani gündemini meşgul etmesi bile tuhaf bir olaydı. Yani bunu üç ay önce de söylemiştim. Yani bırakın Talisca'yı Malisca'yı. Yani tamam gelirse alabiliyorsanız alın yani. Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi de ne dedi?
Çok güzel ifade etti, evet.
E yani e, bizim şartlarımıza uyarsa, ekonomimize uyarsa gelsin buyur kapımız açık dedi. Yani adam Beşiktaş'tan zaten para için gitti ve şu anda e, normal para içinde gitmesi ama o zaman bir teklif de yapıldı kendisine, kabul etmedi. O yani şeyi kabul etmedi, Çin'e gitti zaten daha yüksek paralara. Yani Avrupa'daki kariyerini bile devam ettirmek istemedi. Şimdi orada e, Suudi Arabistan'da artık orada kazanıyor kazanacağını. Onun için önemli olan para. Öyle Beşiktaşlar da yani Talisca gelir mi gelmez mi? Çünkü yine atabilir bu mesajları. Bir Beşiktaş şeyi paylaşır, bir Beşiktaş'ın maçından bir şey paylaşabilir. Yani bunlar gereksiz şeyler. Beşiktaş e, madem kulübesine, hocama ben orada şeyi kastettim. Yani ne güzel kademe kademe ilerliyor. E, doğrusu olan da bu zaten. Ama tabii öbür türlü de bir anda hoca olanlar da var. E, Beşiktaş önümüzdeki sezonun transfer, yani Suarez çıkıyor mesela iki gündür İspanya basınında enteresan bir şekilde Fenerbahçe ile Beşiktaş'ın Suarez'i istediği e, çıkıyor. E, ve As gazetesinde çıktı oradaki yorumlarda.
Evet, evet.
Yani Beşiktaş saha içine e, oyuncu olarak işte bir golcü arıyor, bir başka mevkileri de mutlaka transfer yapacak, genç oyuncular alacaktır. Beşiktaş da gündeminde bunlarla aslında meşgul olması gerekiyor. Talisca da kapanmış oldu, iyi oldu, iyi ki açıklama yapmış.
Hocam.
Bence de çok isabetli bir karar. Beşiktaş yeni sistemine baktığımızda kalede sorunu yok. Üç tane stoperi var. Bu hafta iyi oynadılar ama oraya mutlaka bir tak- takviye lazım. Ee, sağ bek, sol bek, Rozier, Rıdvan bence oranın çok iyi oyuncuları. Orta sahada Josef ve Can vardı. Ee, Can'a biraz daha deneyimli bir oyuncuyla katkı verebilirsiniz. Oraya zaten Gedson Fernandes'le Beşiktaş'ın önümüzdeki sene için bir anlaşması var. Gedson Fernandes Souza ikilisi orta için bence muhteşem bir, bir ikili olur.
Evet.
Ee, oraya hiç transfere bile gerek yok. Bakın kadro derinliğinden bahsetmiyorum. Önde Ghezzal harika bir maç oynadı. O öndeki üçlünün sağ tarafında içe kaymış şekilde önümüzdeki senede çok iyi oynar. Zaten onun en önemli yerlerinden biri. Önde mutlaka bir santrofora ihtiyaç var. Önce bir santrofor alsınlar. E, Teixeira'nın oynadığı bölgede de Teixeira ile birlikte Larin oranın bir adayı, N'Koudou oranın adayı. O bölgede belki Teixeira'nın çok fiziksel yönden zirvede olmamasından dolayı biraz aksar gibi oldu. Eğer transfer olacaksa oraya birini belki düşünebilirler ama onun da tempo olarak takıma uyacak şekilde. O yüzden öncelik önce santrofor, sonra stoper, varsa da orası. Ee, bence e, Teixeira'yı şeyi e, Talisca'yı düşünmemeleriyle en doğru kararı vermişler.
Talisca. Peki Beşiktaş'ın gündemine de hızlıca göz attık. Şimdi kim bilir diyelim. Bakalım editör arkadaşımız Koray Baloğlu bugün bize nasıl sürprizler hazırlamış hocam Murat Özbostan. İlk sorumuz ekranlara gelsin.
Koray sürprizi sever.
Bakalım ilk sorumuz ne? İlk yarıdaki Trabzonspor Gaziantep maçında hangi futbolcu gol atamadı diye soruyoruz. E, A. Abdülkadir Ömür, B. Canini, C. Cornelius, D. Nwakaeme.